Evet, merhaba diyelim tekrardan.
Selamünaleyküm.
Bu süreçte sanırım sık sık programlar yapacağız sevgili Mehmet Saydam. Şimdi bu öncelikle sosyal medya üzerinden de sizin duyurunuz oldu, gördüm. O yeni gelişmeden başlayalım. Sürekli değişen bu kaynağın insanların bu 1500 lira özel sektörün ulaşmasıyla ilgili sürekli değişiyor uygulamalar. Şu an itibariyle gelen son bilgi nedir? Nasıl bu işler yapılacak? Değişikliklerin yaratacağı etkiler neler olacak?
Şimdi şöyle, <clears throat> tabii yine öncelikle sağlık konusunda herkesin sağlıklı kalmasını ve son 4 gündür ülkemizde vakanın da olmaması bazı şeyleri ilk becerebiliyoruz, öğrendik anlamını taşıyor diye düşünüyorum. Aslında bu ihtiyat sandığından dağıtılacak teşvik, 1500 TL'lik teşvik de çok tartışıldı ama en son biliyorsunuz ilgili dairemiz, ilgili bakanlığımız dedi ki kolaylık olması açısından herkes, tüm işverenler yanında çalışan personelinin sicil kaydını, yani sicil numarasını girecek, pasaport veya kimlik numarası girecek. Bunun üzerine de bir banka seçip bütün vatandaşlarımız kimlikle oraya gidip bu parayı tahsil edecekti. Şimdi biz bunu aslında farklı olmasını isterdik ama birazdan anlatacağım nasıl olması gerektiğini. Ama tabii ki idare bu yönde karar vermiştir ve hesap numarası da gerekmediğinden dolayı oldukça kolay bir işlem olarak pazartesi günü işleme başlandı. Yanlışım yoksa pazartesi, salı, çarşamba, tabii ki Sayın Bakanımız da birkaç kez açıkladı. 60 bin gibi bir başvuru beklediler. Bir anda sisteme yüklenince sistem zaman zaman çökmelere uğradı. Gayet doğal olarak altyapımız yeterli olmayabilir bu konuda. Ancak dün akşam bir karar alındı ve dün akşam normal girişler durduruldu. Program güncellendi ve artık giriş yapacağınız zaman her bir çalışanınıza ait IBAN veya UBAN numarasına girmek zorundasınız. Yani daha önce personelinizin adı soyadı, sicil kaydını girip istediğiniz bankayı seçiyordunuz ve bu insanlar kimlikle gidiyordu. Şimdi ciddi bir şekilde IBAN ve UBAN numarası girmek demek, bir kişiye ait hesapta 28 dijit UBAN veya IBAN vardır. Yani siz düşünün ki sizin bu ülkede oteller, örneğin 1000 çalışanı olan insanlar demek ki 28 bin dijit girmek zorunda kalacaklar. Ve bu hata payını yükseltecek ve bu pazartesi açıklanıp Çarşamba akşamı değişebiliyorsa tabii ki otomatik olarak hesabı olmayan birçok insanımız da var. İlla da hesabı olmak zorunda değil. Şu an için umarım YŞ bankalar dediğimiz Türkiye menşeli bankalarımız da bu işe katılır. Çünkü ülkemizde yaşayan birçok yabancı uyruklu insan, TC kökenli olsun, üçüncü ülke insanı olsun. Bunlar genelde Kıbrıs bankalarında çalışan insanlar değil. Ama inşaat sektörü gibi, başta inşaat sektörü gibi şantiyelerde yaşayan ve hesabı bulunmayan insanların da ciddi bir şekilde bankalara gidip hesap açması gerekecek şimdi şu an. Hesap açmazsanız işlem olmayacak. Bu böyle bir zaman için insanlar zaten maaş almaya gideceklerdi bankaya. Bu bir riskti. Yani siz şöyle düşünün. 60 bin kişi gidecekti zaten bankaya. Bu hep bir riskti. O yüzden biz bu sistemi istemiyorduk. Ama şimdi ondan önce de bu insanlar bankaya gidecekler. Bankaya gittikleri zaman banka onlardan muhtemelen ikametgah belgesi isteyecektir. İkametgah belgesi için muhtara gidecekler. Muhtardan ikametgah belgesini alacaklar. Hesap açmaya gidecekler. Eğer aksi karar alınmadıysa, ki şu ana kadar alınmadığını biliyorum. Hesap açılışında 40-45 TL arası bir damga pulu ödeyecekler. Damga pulu ödeyecekler ve bu hesabı aktif edip işverene iletecekler. Ama bir önceki sistemde hesap açmak yoktu. Herhangi bir maliyet yoktu. Hesabınız otomatik açılıyordu ve siz maaş yatana kadar, bu katkı payı yatana kadar evinizde oturacaktınız. Ama şimdi hesap numaranız yoksa veya ilgili bankalar yoksa gidip ilgili bir bankada bu hesabı açmak zorundasınız. Ama en korkutucu tarafı Aytun, farz edin ki ayın 4'ünde veya 5'inde Mayıs'ın devletimiz bu 1500 TL ödeyecek ki 60 bin kişiye ödemeyi düşünüyor ve bunun için de 90 milyonluk bir kaynak ayırdığını söyledi Sayın Bakanım.
Evet.
Demek ki 3-4 gün içerisinde 60 bin insan bu bankalara bu parayı almak için gidecek. Doğru mu?
Öyle.
Peki şu an %30 performansla çalışan bankalar, birçok şubesini kapatmış olan bankalar, bunu sağlık için yapan bankalar Mayıs ayında açılacak mı? Full kadro çalışacaklar mı? Açılsalar da, hepsi çalışsa da bu 60 bin kişinin %50'si bankaların kapısına dayansa, 30 bin kişi, inanın bankaların bunu yönetebilme kabiliyeti yok. Mümkün değil. Bunun için ne personel sayısı yeter, ne şube sayısı yeter. Biz hükümete şunu demiştik. Bir yasa gücüne kararnameyle yaptım bunu. Buraya 3 tane madde ekleyecekti. Diyecekti, Ben bu parayı işverene veriyorum. İşveren de bordrosunda kayıtlı ve bunu almaya hak eden herkese dağıtacak. Eğer bir şikayet gelir ve işveren bu parayı ilgili şahsa vermezse, atıyorum 48 saat veya 72 saat içerisinde, kişi başına çok yüksek bir
ceza miktarı.
Ceza miktarı ve işletme ruhsatını iptal edinceye kadar veya ihaleye katılmasını yasaklayana kadar bir aylık caydırıcı ceza yapacaktınız. Böylece ben kendi şirketim için örnek vereyim yine. Bir kişi gidecekti, 55 kişi için para çekecekti ve 55 kişiye biz bu parayı burada dağıtacaktık. Kendi alacağımız önlemlerle. Ama şimdi çalışan 55 kişi bankaya gitmek zorunda.
Evet.
Dolayısıyla bu sistemin bu şekilde kurgulanmamış olması, tamam, özel sektöre farklı bir, aslında farklı bir gözle de bakılmış oluyor. Belki de 100 bin özel, on binlerce özel sektör şirketi içerisinde olur ya, bir elin parmakları aynı değildir. Bir kişi, iki kişi belki de bu söylenen çalışana maaş ödememe şeyini hatasını yapacaktı. Ama siz başından çıkıp da derseydiniz ki arkadaşlar böyle bir şey yaparsanız bunun bedeli, vebali çok ağırdır.
Evet.
O yüzden bundan yeltenin, çünkü bu bir yere sirkata kadar giden bir konuydu. Dolayısıyla bu kadar basit bir olayı çözmek varken şu an ben size az önce aldığım iki tane mesajdan bahsedeyim kendi e-mailimden. Bir tanesi İskele muhtarından geldi. Diyor ki bizim burada diyor çok büyük inşaat şirketleri var. Birçoğu da şantiyelidir. Hepsi de çalışma izinlidir ama banka hesapları yoktur. Ben bu 500-600 kişiye nasıl
hesap açayım?
Oturma izni vereyim ya da muhtardan kağıt alırlar ya, ikametgah vereyim. Şimdi yine Bafra'da çok büyük otel, müşterimiz olan otellerimizden biri bize diyor ki Mehmet Bey diyor, bizim yanımızda diyor şu an 800'e 900'e çalışan var. Biz zaten maaşları bankadan ödüyoruz ama bizim bankamız bu listede yok.
Evet.
Bunun gibi birçok olaylar büyüdü ve şöyle bir şey söyleyeyim çok ciddi bir şekilde. Her bir insan için 28 tane rakam girmek, digit girmek hata payını çok yükseltecek. Hata payı yükselince doğru numarası girilmeyen insanlar bu paradan yararlanamayacak ilk başta. Sonra gidip itiraz edip herhalde düzelecekler. Ama bu da bir süreç alacak. Dolayısıyla bu oluşum bu işi yapan arkadaşlarımıza da çok büyük sorumluluk arz ediyor. Örneğin ben Mehmet Saydam olarak şu an hiçbir şirketin girişini yapmam. Çünkü bir kişinin rakamını yanlış yazsam infial çıkacak. Dolayısıyla ben tekrar tekrar rica ediyorum. 60 bin insanı sokağa dökmeye gerek yok. Hadi bu 60 bin insanın hepsi gidip nakit çekmeyecek diyelim. Yarısı çeksin, 30 bin insan gitsin. Aytuğ Bey, 30 bin insanın bankaların önünde oluşturacağı kuyruğu düşünebiliyor musunuz? Bunun güvenliğini kim sağlayacak? Polis mi, belediyeler mi?
Şimdi nasıl diyecekler? Peyderpey ödeyeceğim. Peki peyderpey ödeyeceğinizde ilk giden parayı alır, son giden alamaz mı olacak? O zaman sabah 7.30'da yığılma başlayacak. Dolayısıyla bu ilk karar gene daha iyiydi. Çünkü sadece maaş gün gidecekti ama gene 60 bin gidecekti, 30 bin gidecekti. O yüzden hükümete rica ediyorum. Lütfen diyorum, yapmayın. Bu şekilde ciddi bir nüfus dışarıya çıkmak zorunda kalacak. Bu insanların hepsinin ATM kartı da yoktur biliyorsunuz. Çoğumuzda ATM kartı olmaya da bilir. O yüzden bu çıkış düşündüğümüzden fazla olacak. İş dünyasındaki insanlar gerçekten de düşündüğünüz kadar güvensiz, böyle zamanda herhangi bir şekilde bu paralara dokunacak insanların da olduğuna inanmıyorum. Ama söylüyorum, 3 tane 5 tane mutlaka çıkabilir.
Evet.
Ama lütfen yasa gücünde bir kararnameyle bütün işverenlere verin bu yetkiyi ve oraya madde ekleyin. Kişi başı eğer ödemezse 48 saat, 72 saat içerisinde 5 asgari ücret, 6 asgari ücret ceza koyun. Çalışma izni veya işçi getirmesini iptal edecek kadar ağır cezalar koyun. Ama bu kadar insanı sokağa dökmeyin.
Evet. Yani ya şu ana kadar da ben Sayın Bakan'a dün sorduğumda 30 bine yakın bir başvuru olduğunu ifade etmişti. Şimdi o zaman bu başvurular da başa sarmak gerekiyor herhalde.
Yok. Sayın Bakan onu açıkladı.
Nasıl olacak?
30 bin kişi hakları mahsustur, geçerlidir. Bunlar ilgili bankaya gidip kimlikle paralarını alabilecek.
Evet. Yani ilk başvuru yapanlar alacak, sonrakiler için.
Evet, bugünden sonradır bu uygulama. Evet, bugünden sonradır ama ben tabii şeyden de bekliyorum. Sayın Bankalar Birliği'nden de bir açıklama bekliyorum. Çünkü Bankalar Birliği'nin de bu talebe karşılık verebileceğini sanmıyorum. Nereden sanmıyorum? Zaten normal zamanlarda bütün sistem normal çalışırken, yani normal bir ekonomik hayatta özellikle memur maaşlarıyla emekli maaşları zaman zaman birkaç gün arayla veriyordu. Çünkü bankalardaki yoğunluk o kadar çok yükseliyordu ki bankalar hizmet vermekte zorlanıyordu.
Evet.
Şimdi 24'ünde yanlışım yoksa emekliler ödenecek. 28'i gibi memur arkadaşlarımız ödenecek. 4'ü gibi de herhalde 1500 lira ödenecek. Bu 1500 de çok büyük bir rakam. Dolayısıyla ben bunun hala geçmiş değildir zaman 30 bin daha başvuru yapmamış insan var. Bu başvuruyu yapmayan insanlar için lütfen bu bedelleri işverenlere aktarsınlar tek bir hesaba. İşveren tek bir adamını bankaya göndersin, parasını nakit çeksin.
Gelsin, hak eden herkese dağıtsın. Eğer birinin hakkına da zarar gelirse o bir kişi de lütfen gitsin Çalışma Bakanlığı desin ki Hasan Hüseyin Mehmet benim hak ettiğim halde ödemedi. Bunu da ispatlasın. Zaten ispatı da kolaydır. Ya pasaportunda çalışma izni vardır ya da bordrosunda yer alır. Bu kadar basit. Ona göre de devlet üstüne düşen denetçi görevini yapsın. Ama şu an çok ciddi bir şekilde Mayıs'ın başında dışarıya çıkacak bir nüfustan bahsetmek zorunda kalıyoruz.
Evet. Bunlar önemli tabii. Bankalara ciddi bir yük düşecek. Bu da tüm bankalara da yayılmış değil. Özellikle Türkiye bankaları işin içinde olmayınca zaten başlı başına ciddi bir sıkıntıyı beraberinde getiriyor. Tabii her şey bu koronadan da korunma üzerine aslında kurulu.
Şimdi
Ama alınan karar tam tersi, çünkü insanları bir yere sokma üzerine kurulmuş bir karar oldu şimdi.
Şimdi şöyle bir haksızlık var şimdi. İlk 30 bin dedim ya az önce başvuranlar.
Hı hı.
Bunlar hesap açmadı biliyorsunuz, isme havale.
Evet.
Havale masrafı. Hiçbir şey ödemeyecekler. Şimdi açacak olan 30 bini en basitinden 40-45 bin TL arasında damga pulu ödeyecekler.
Evet.
Ve üstüne eğer bankada herhangi bir şey charge ederse işlem bedeli bilmiyorum. Ama diyelim ki 5 TL olsun, etmiş olsun. Sanmıyorum bankaların yapacağını ama yaptı farz edelim. 1450 TL alacaklar. Ve böyle bir zamanda 50 TL'nin 50 TL olduğunu biliyoruz. O yüzden bence doğru bir uygulama değil.
Evet.
Hatadan dönmekte de bir sıkıntı yok. Evet, biraz şey oldu bu, birkaç kere sık oldu ama varsın bir daha olsun. İş yerlerimize bu para verilsin, caydırıcı cezalar koysun ve hep bir an önce bu iş bitsin artık.
Evet. Yani güvensizlik üzerine değil, güven üzerine kuralım. Gerekli cezai müeyyideyi de ona göre uygulayalım. Özetle demek istediğiniz bu anladığım kadarıyla.
Kesinlikle bu. Aksi takdirde sizin söylediğiniz olacak. Covid için insan, yani Covid'den korunmaya çalışırken Covid'i çoğaltmak için alanlara toplanmış olacağız.
Evet. Bir de hazır bağlanmışken bu konunun dışında dün bir yapısal dönüşümden, kamudaki bir yapısal dönüşümden de bahsettiniz kendi yazınızda. Biraz onu açmak isterim.
Evet.
Bu krizleri fırsata dönüştürme modeli mi diyelim buna? Ne öneriyoruz?
Şimdi aslında orada sadece kamu değil. Yani orada hem kamunun hem özel sektörün, tek başına kamu çünkü suçlu değildir ama orada şuna dikkat çekmeye çalıştım Aytuğ. Şimdi bizim ülkemizde toplam kamu maliyesi içerisindeki maaşların yükü yaklaşık gelirlerin %60'ına yakın.
Dolayısıyla bu rakamın yüksekliği Avrupa Birliği'nde bu rakam %28, Güney Kıbrıs'ta da %29 bandında. Bizde de %60. Tabii ben bunu söylerken aynı zamanda da içteki gelirlerimizin de daha şeffaf bir yapıda olması için her ikisine de reform yapılması gerektiğini söylüyorum. Bak bir örnek vereyim sana. Bundan 8 sene önce ben bir yasa tasarısı ortaya koydum. Dedim ki bir şirketin 5 çalışanından fazla insan varsa çalışan şirketinde bunun parasını bankadan ödemek zorunda kalsın. Bankadan ödediğiniz zaman her şey açık olur. Elden ödemekten vazgeçelim dedim. Bu bile yapılmış olsaydı kayıt dışında büyük bir adım atılacaktı. Bugün de bu hesap numaralarını açmak için uğraşmayacaktık. Zaten sistem 5 yıl önce buna girmiş olacaktı. Ama buradaki sıkıntı şu. Biz 1974'ten sonra toplam 46 yıl geçti Aytuğ. Dünya literatürüne göre genç bir devletiz. Bana göre 2004 sonrası sınır kapılarının açılmasıyla da şu andaki ekonomimiz, gerçek ekonomimize doğru büyümeye başladı. Yani ekonomimiz de 16 yaşında. Gençtik devlet olarak, ekonomi de çok gençti ve bizler de toplum olarak, siyasi olarak gençlik hataları yaptık. O günün şartlarında doğru olan, bugünün şartlarında yanlış olan birçok kararlar ürettik. Bu yanlış kararlar sayesinde 16 yılda, yani 2004'ten 2020'ye 12 hükümet değiştik. Yani istikrarsızlık bizde. Acemilik bizde. Ben hiçbir hükümeti suçlamıyorum. Şimdikini suçlamıyorum. Diyorum ya 16 yılda 12 hükümet. Dolayısıyla bir gençlik hatası yaptık. Devlet olarak, hükümetler olarak, vatandaş olarak, iş insanı olarak. Ama arkadaşlar öyle bir noktaya geldik ki artık bu gemi gitmez. Çünkü bu istikrarsız siyasi yapı siyasi rantı tetikledi. Büyüyen siyasi rant da kamu maliyesini bu hale getirdi. Aynı şekilde özel sektörde de yanlış yönetimlerle, regülasyonsuz, rekabetsiz, şeffaf olmayan mali sistemle bazı şeyler kötü yönetildi ve devlet tarafından denetlenemedi. Dolayısıyla diyorum ki ben, paydaşlar, iş insanı, paydaş kamu, paydaş sendika, paydaş insan, halk, oturun artık ve bu sistem olmuyor. Bu sistem olmuyorsa ya biz sistemi baştan yaratacağız. Yani bir başkanlık sistemi etrafında bir başkanlık sistemiyle yola devam edip sınırlamalar koyup, yani bir seçilecek başkanın iki dönemden fazla başkanlık yapmamasından daha şeffaf bir yapıya doğru geçişini sağlayacağız. Çünkü Kamuyla özel sektörün şu an arası açılmakta. Maddi manevi olarak açılmakta. Ben bir şey demiyorum. Ben elbette herkesin doğru maaş almasını isterim. Kamudaki arkadaşım neden 5000 minimum alır diye sormam. Niye 8500 en fazla alır diye sormam. 5000 verdiyse ona devleti vermiştir. Ama ben de personelime vermek isterim. Mehmet Saydam olarak ben de bu insanlara vermek isterim. O yüzden ben de kendi personelime sahip çıkmak isterim. O yüzden ben geçenlerde dedim ki ben sivil itaatsizlik yapacağım çünkü ben kendi çalışanımın parasını ödemesine yüzüne bakamam. Aytuğ, şöyle düşün. Kıbrıs'taki şirketlerin tamamı kurumsal gözükse de aile şirketi. Yani bizim gibi insanlar yanında çalışan 100 kişinin de adını, eşinin adını, çocuğunun adını hepsini bilir. Bu insanların karşısına çıkıp da biz diyemeyiz seni işten durduruyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. Eğer devlet kendi memuruna minimum 5, maksimum 8,5 demişse, bana 1,5 demişse önce bunu sorgularım. Sonra da 2500 TL olarak işsizlik maaşının 1500'e çekilmesini sorgularım.
Evet. 2683 galiba.
Evet, öyle bir şeydi. 1500'e çekildi akşam. Neden? Kaynak yok. Tamam da kaynak kaçana bir iş insanının veya çalışanının cebinden kesilecek. Bunun sonu yok ki. Ha ben bir şey demiyorum ama mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Sen çalışanın 2650'sini kestin 1500'e. Kendi kamu çalışanına 5000 dedin. Bir şey de demiyorum. Tamam. Sorun değil. İş insanı da 1500 üstüne para koyup ödemeye devam edecek. Ama şunu yapmadılar Aytuğ. Hatırlarsan bu geçtiğimiz, abi az önce bahsettiğim genç olup hata yaptığımız zamanlar vardı ya. Gençlik hataları dediğimiz devletler, siyasetler var. O zamanlar biz bu ülkede genç emeklilik yasası çıkarttık. Gençken insanlarımız devletten emekli oldu. Bunu herkes bilir. Daha sonra da özel sektörde çalışmaya başladılar ve oradan da emekli oldular. Tabii ki alınlarının teriyle. Lafım yok. Ama üst baraj 8500 olarak belirlendi. Şu an birçok insan var ki devletten 4900 TL maaş çeker. SSK'dan 4500 maaş çeker. Toplamda 9400 maaş almaya devam eder.
Evet.
Ama ikisi de 5000'in altında olduğu için hiç kesinti yapılmadı. Neden? Çünkü benim kamu maliyemde sosyal sigortalarla emekli fonundan gelen geliri birleştiren ve online olarak gören bir sistemim yok. Sizce bu adil mi şimdi? Değil.
Evet.
O zaman ben de diyorum ki o yazımda kimse suçlu değildir. Genç bir devlettik. Maalesef nasıl davranacağımızı da bilmiyorduk. 2004 sonrası ekonomi çok hızlı büyüdü.
Bir anda oteller başladı yatırım yapsın buraya. 5 yıldızlı oteller. Ardından eğitim sektörü patladı. Ardından inşaat sektörü patladı. O kadar bir büyük kartopu geldi ki büyüyerek biz o zenginliği, o varlığı da yönetemedik. Ne kamu olarak yönetebildik, ne özel sektör olarak yönetebildik. Yönetemedik ama bir para geliyordu bir yerlerden. O yüzden kamuya istihdam yapmaya devam ettik. Ben kamudaki herkese söylediğim şey şudur. Ben kamuda verimlilik istiyorum. Saatle değil, saatle değil. Az çalışsın, yüksek verimli olsun. Ama bunun için reform gerekir. En basiti, en basit iki örnek vereceğim Aytuğ. Sen bir devlet olarak memuruna dersen ki, kardeşim senin mesain sabah 8'den 15'edir. Arada da yarım saat mesain var.
Hı hı. Aran var.
Sonra o memurun çocuklarına derseniz ki sizin de okulunuz 8'den 12.30'adır. O memur arkadaşım tabii ki oturduğu yerden kalkıp o çocuğu gidip almak zorundadır. Sokakta mı bırakacak? Yani biz 46 senede mesai saatiyle eğitim saatini eşitleyemedik. Çok basit, eşitleyemedik. Ondan sonra bizim hakkımız yoktur diyelim. Ha, memur saat 12'de çıkar gider. Gidecek tabii. Gidecek çünkü çocuğu dışarıda. Ondan daha değerli bir şey olmadığına göre. Ama sen bunu yapamadın. Tam zamanlı bir eğitime geçemedin. İki, bizim ülkemizde hangi ilkokulda okudun sen Aytuğ?
Hangi?
İlkokulda.
Tuncer.
Ortaokul?
Russo.
Sonra LTD?
Liseyi benim farklıdır. Ankara'da okudum ben liseyi.
Ankara'da. Bak ben de aynı şekilde Ertuğrul, Russo 20 Temmuz.
Yatılı okudum. <laughs>
Belli bir kuşak, belli bir kuşak kesinlikle iyi bir eğitim aldık. Devlet okullarında okuduk. Ve hepimiz özellikle 90 öncesi diyelim, 80 hatta 84 öncesi diyelim. Özel okullar yokken hepimiz okuduk. Doktor da oldular, hakim de oldular, mühendis de oldular. Her şeyi okudular. Sonrasında eğitimin kalitesi düştükçe özel okullara olan talep arttı. Ya bugün bir çocuğunuz varsa ve özel okula gidiyorsanız nereden baksanız 4000 euro gibi bir maliyetiniz var.
Minimum. Evet.
Euro olmuş 8'e dayanıyor. 30 bin TL. Yani ben maaşımı, satın alma gücümü yükseltmek istemek yerine bu maliyetlerimden kıssam daha kaliteli bir hayat yaşayacağım. Peki niye kısamıyorum?
Kesinlikle.
Çünkü diyorum ki bir çocuğum var, o da eğitim alsın. Ben de diyorum ki bir çocuk 16-15 sene okuyor. 15 sene çarpı 3500, 4000 euro deseniz nereden baksanız çocuğun eğitimi için 60-70 bin euro harcıyoruz. Sonra bu çocuğa diyoruz ki git devletten 5 bin lira al. Veya git özel sektörden 5 bin lira al. Ya siz yaptığınız paranın geri dönüşü nereden baksanız 30 sene.
Ömür boyu sürecek geri dönüş.
Daha iyi devlet okulunda okusa da bir daire alsaydı.
Evet.
Dolayısıyla benim kızdığım ve yapısal reform dediğim örnekler bunlar. Yoksa kesinlikle bunu yapan bizleriz zaten. Bizler yarattık. Biz kimseyi suçlamıyoruz. Gençtik, hata yaptık diyoruz ama artık bu hatadan İçin en uygun zaman diye düşünüyorum.
dönmemiz lazım. Evet, bunun için de birazcık irade şart.
İrade ve cesaret.
Ve güçlü hükümetler dolayısıyla. Yani bu iradeyi gösterebilecek.
Bu yapıda güçlü hükümet olmuyor. Zaten 1,5 yıllık bir ortalama var. 16 yılda 12 hükümet. O yüzden başkanlık sistemi diye vurguluyorum. Ya da bu topluma karşı bugüne kadar bu partilerin hepsi sorumluysa yarından tezi yok. Hepsi bir yuvarlak masaya otursunlar ve desinler ki bir protokole, biz bugünden itibaren kamuya 3 yıl boyunca kimseyi istihdam etmeyeceğiz. İçerideki verimliliği artırmak için de eğitim saatiyle kamu saatini eşitleyecek. Kamunun giriş çıkışlarına bakacağız ve kamuda ihtiyaç olan dairelere kaydırmak için gerekli izinleri, düzenlemeleri yapacağız deyip bir adım atıp bu insanlara bir ümit versinler.
Evet. Teşekkür ederim Mehmet Saydam. Yeniden belli ki bu süreçte bol bol <laughs> görüşeceğiz. Farklı farklı konularla ilgili. Kolay gelsin diyelim sizlere.
Çok sağ olsun. Görüşmek üzere.
Evet.